İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzel paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.